Bugün gerçekleri konuşacağız arkadaşlar. Bugün hiç konuşmadıklarımızı masaya yatıracağız. Ne yaptınız? 20'lerde sattınız değil mi? Şimdi panik yaptınız. En son bıktınız. Yeter artık lanet olsun dediniz belki. 60 alanlar vardı, 60 alanlar vardı, 50 alanlar vardı, 40 alanlar vardı. Yeter artık dedi. Sattı, bunaldı, bunaldı. 20'de, 17'de sattı, 19'da sattı. Ne yaptı? Tekrardan buraya geldi. Bakın ne diyoruz sürekli. Ben size söylediğim bir şey vardı değil mi? 60, 70, 80'lerdeyken de video çekmiştim. Bakın arkadaşlar, buradan tekrardan geri çekilecek, geçmişteki fraktalları izleyecek dedim. Fraktal dediğimiz arkadaşlar birbirini tekrar eden matematikte, daha doğrusu geometrideki şekillerdir. Bakın şu en baştaki tepe küçücük. Bundan sonraki yükselişte küçücük bir tepe olarak kalmış. Yine ondan sonraki 80'lere geldiği tepe ondan öncekini küçücük bırakmış. Ve bundan sonraki tepe bakın Shiba Army. Bundan sonraki tepe, çok açık ve net konuşuyorum. Çok kesin konuşuyorum. Bundan sonraki tepe bundan öncekini 80'leri geçmiştekiler gibi küçücük yerde bırakacak. O bir sent gelecek inşallah. Ama bunun bir zamanı var. Bunun bir bedeli var. Sabır bir bedeldir. Sadece sabredenler kazanır. 32'de satalım mı hocam? 32'de satarsınız. Tamam mı? 50 olur, 60 olur, 80 olur. Bir sıfır siler, yakalayamazsınız. 32'de alalım mı hocam? 32'de alırsınız. Buradan 28'e 25'e düşer. Bana yorumlara yazarsınız. Hocam Allah belanı verdirsin. Allah belanı versin. Sen aldırdın. Düştük. Hemen orada satarsınız, zarar edersiniz. Ben en başta söyleyeceğimi söyledim. Zaten bugüne kadar SHIB almadıysanız bundan sonra da bilmiyorum. Yani sadık yatırımcı olma ihtimaliniz de çok çok düşüktür. Mart ayında 1-0 siler mi? Piyasalar arkadaşlar böyle giderse, piyasalar olumlu giderse, bakın Bitcoin ters bir hareket yapmazsa ben Shiba'da kesinlikle Shibarium duyurusuyla birlikte 1-0 sileceğini düşünüyorum. Şimdi balinalar ne yaptı? Bakın psikoloji çok önemli. Balina psikolojisi çok önemli. Teknik analizden ziyade olayların haberlere bakın, temel analize bakın ve balina psikolojisine, balina hareketlerine bakın. Ne yaptılar? Sürekli satış baskısıyla bıktırdılar değil mi? İçeride kalan yatırımcı sadece uzun vade bekleyen. Yani adam diyor ki kardeşim ben 2024'e kadar bekleyeceğim. 2025'e kadar bekleyeceğim. İsterse cehennem dibine girsin, isterse bir sent olsun, satmayacağım diyor adam. Ben bekleyeceğim diyor. Şimdi balinalar artık bunu gördü. Zaten satan yatırımcı sattı, bıktı, başka taraflara geçti. Kalan yatırımcıya şimdi silkeleme hareketleri yapılıyor kalan yatırımcıdan. Bakın bu buradan daha da yukarıya da götürülecek mutlaka. Tekrardan bir satış baskısı yaparlar. Satarlar. Satarlar. Bu sefer içeride kararsız yatırımcıyı çıkaracaklar.
Pişmanlık duyan yatırımcılar keşke satsaydım. 33'te 35'te satsaydım, satmadım. Şimdi geldi 25, 26, 27'ye belki diye o yatırımcı dalgasını da çıkaracaklar. Ondan sonra ben büyük rally bekliyorum arkadaşlar. Ondan sonra büyük rally bekliyorum. Tabii ki bu benim bugüne kadar piyasada gördüğüm, gözlemlediğim şey, balinaların hiç belli olmaz. Bundan sonra Shibarium geliyor. Bakın çok önemli Shibarium. Shiba kendi ekosistemini kurduruyoruz sürekli. Bu çok önemli. Bundan sonra sert hareketlerle tekrardan yukarıya çok büyük bir atak gelebilir. Bu gece, önümüzdeki gün çok önemli. Ondan sonraki gün de çok önemli. Bu aralar büyük yükselişler gelebilir. Sıfır dahi atabilir. Bu kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Zaten elinde tutan arkadaşlar için ben bunu konuşuyorum. Piyasaya yeni girecek arkadaşlara dediğim gibi diyecek bir sözüm yok. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.